Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bunu oynayacağız. Turbo Racing diye bir oyun. Ben hemen size oyunu göstereyim. Ona ilk önce girince <clears throat> işte hemen göstereyim. Böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Ondan sonra play basıyorsunuz. Arabalarınız çıkıyor. Bende Bugatti var. Audi var. Pickup var. Bir tane Mustang galiba bu. Bu da oyunun bize en başta verdiği araba. Ama ben Bugatti ile oynayacağım. Bugatti en sevdiğim araba çünkü en hızlısı. Bu araba 206 16 yaptım galiba en fazla. Bunda da 230 240 yaptım. Ama arabayı hiç zorlamadım. Ben şunu bir upgrade edeyim. Kontroller önemli. O 2000 lira işte son. Ama frenleri geliştirelim. Tamam, şimdi devam edelim. Ben en çok bunu seviyorum çünkü bütün haritalar var. Ben bütün haritaları açtım. <coughs> Pardon. Şimdi onu gördüğünüz gibi böyle başlıyorsunuz. Yani basa bas ilerliyorsunuz. Basıyorsunuz, basıyorsunuz ve basmaya devam ediyorsunuz. Tabi diğer arabalar bunun kadar hızlı gitmiyor. Bu araba sadece bu kadar hızlı gidiyor. Benim elimde olan bu kadar hızlı gitmiyor. Pardon. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum diyecekken çarpmış. Ben videoyu durdurunca bir yere gitmem gerekti. O yüzden o arada çarpı vermiş araba. Sıkıntı değil, yaparız. Yani arabayla ben 7000 lira yaptım. Yani sıkıntı değil. Bu arada benden size bir uyarı, şu kırmızı spor arabalara yanından çok gitmeyin. Çünkü onlar biraz psikopat. Biraz değil, çok psikopat. Çünkü onlar birdenbire kırıyor. Bana en çok yardımcı olan şu transporterlar. Beyaz minibüsler, şunlar. Önümdeki vurduğum. Bu arada böyle bir araba var. Bu araç da çok güzel. Böyle buna biniyorsun. Önüne gelene vuruyorsun ve 20 lira kazanıyorsun. Bu kadar. Süper bir araç. Bu onda en fazla 7 level yapılıyor. Ondan sonra çıkıyorsun ama yine dönüyor 7'ye. Yani böyle kötü bir şey var. Ama inşallah güncellemelerle gelir. Normalde bunun frenleri bu kadar iyi değildi. Ama ben geliştirince bir de kontrolünü de geliştirdim. Bir level.
Bas bak gaza. Diğer arabalar bu kadar hızlı hızlanmıyor. Yani oyundaki arabalar çok güzel. Hoşuma gidiyor benim. Hepsi de hızlı. Ama en hızlısı Bugatti. Gerçekte de öyle de bu oyunda bundan hızlıları var. O biraz kötü olmuş. Ama şöyle Lamborghini falan olsaymış daha güzel olurmuş. Ve Lamborghini ve Porsche eksik. Toyota falan da ekleyebilirlerdi. Toyota da güzel araba. Bunlar pek fark etmiyor da Toyota'nın yarış arabası yok. Ama yani Porsche güzel giderdi. Porsche Cayman falan çok hoş olurdu oyuna. Bu arada introsuz başladık. Şöyle hemen şunu kapatayım. Tamam. Bu arada o bindiğimiz araç 199'da gidiyor. Bu arada size bir tavsiye, yavaşlarken göstereyim. Böyle hafif hafif çarpın. Böyle daha çabuk yavaşlıyorsunuz. Oyunda 27'nin altına düşemiyorsunuz. Bu araca göre değişiyor sanırım. Çünkü diğer aracımda daha da değişikti. Böyle mesela 23 oluyor ara sıra. Bu arada arabaları hafiften vurunca arabalar kalkıyor. Kendime göre yaptığım şeylerde az önceki vurduğum gibi vurunca aferin eski. Vurunca arabalar gidiyor aynı. Bu gördüğünüz gibi şu spor arabalar psikopat. Görüyor musunuz? Arkadaş o kadar saat sinyal verdin. Dönmedin, şimdi döndün. Yürü git işte ya. Bas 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 bas. Uç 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 uç. Gördüğünüz gibi bariyere vurarak yavaşladım. Bunun serisini çekelim mi? Yani böyle Happy Wheels gibi böyle 5'er dakika falan çok hoş olur. Minecraft GTA oynarız da ya onu da artık ben sıkıldım ondan. Artık oynamasak mı diye düşünüyorum yani. Eğer siz bu yorumlarda belirtirseniz. Yani kanal bu arada büyüdü diyecekken abi ya öyle vurulur mu ya? Bilerek mi vuruyorum ben? O en sevdiğim harita bu çünkü bu haritada nedense arabalar çok yok. Ben Bugatti'yi çok sevdim ya. İlkten iyice alışamamıştım çünkü az oynadım. İşte ben pek tablet oynamayı sevmiyorum. Tek bir video. Hadi bir video çekeyim diyorum. Çekiyorum. Gördüğünüz gibi 220, 30, 220 falan işte basıyoruz. Bu arada şu haritalar arasında geçim 200, 200 gidiyoruz. Harita arasındaki geçim böyle. Bu sadece bu haritayı da oynayabiliyoruz. Onu da gösteririm ileriki vakitlerde eğer unutmazsam.
Oyunun dalınca oyunda böyle birkaç saat devam ediyor. Çok hoşuma gidiyor. Oyun az önceki gördüğünüz gibi oluyor. Önünüzde eğer araba varsa sağında veya solunda boşluk varsa aynen böyle soluna falan girerseniz iyi olur. Çünkü ben bayağı böyle kurtuldum. Mesela en sevdiğim haritaya yine geldik. Böyle bas gaza. Oyunda bu arada ben biraz prolaştım yani. Eskiden o kadar noob oynuyordum ki yani görseydiniz bana dislike saldırısı yapıyorlardı. Bu arada oyun portal kapatılmış maalesef ki. Açıldı mı bilmiyorum da. En son spamlandı, askıya alındı diyordu. Ondan sonra oyun portal yazınca artık hiç çıkmıyordu. Ondan sonra baktım çıktı. Video yok diyordu. Videolarını almışlar galiba. İnşallah Selim abi videolarını yedekte tutuyordur. Yani tutmuyorsa kötü oldu kanal işi. O kadar emek verdi. Yapmayın böyle ya. Kim yaptıysa da ona çok kızıyorum. Ama ya böyle olmaz ki ya. Çarpmak. Bu arada ben bundan alırım bunun parasını. Hiç merak etmeyin. Böyle bir 300 lira umuyorum. Bu köprüyü de seviyorum. Çok hoş. Şimdiden kapmışızdır 200 lira. Uf, yavaşlayalım. Bu arada 120 geçince kırmızı, 70'i geçince sarı. Tabii 120 geçince yine kırmızı. Bu arada 75 bin liralık arabayı almayı düşünüyorum. Silme geçince 100 puan veriyor. İkinci de 200. Deneyim de olmadı. Yani oldu. Bu da hoşuma gidiyor. Bu arada ilkten dediğim gibi şu kırmızı spor arabalar çok birdenbire önüne kırıyor. Çoğu araba öyle ama ben en çok kırmızı spor arabalar kırıyor. Ama cipler de öyle yani. Onlar da önümüzü kırabiliyor. Yine çarptım ya. 300 liradan fazla alırsam oh iyi. Tamam. Gaz parasını da çıkarttık. Oh mis gibi. Ben bu arada bir 100 bin liralık araba var. Onu istiyorum. Böyle o da Jeep tarzında şöyle çok güzel bir araba. Gördüğünüz gibi az önceki gibi vurunca arabamıza bir şey olmuyor. Ara sıra şansınız yaverse yani arabaları bildiğimiz fırlatıyorsunuz. O da çok güzel. De gösteririm size bir araba garajı. Gösterdim de kendi arabalarımızı gösterdim. Başka arabalar da var. Onlar daha çok hoşuma gidiyor. Bence gördüğünüz gibi çok güzel makaslar atılabiliyor. Ben artık makas ustası oldum oyunda iyice. Uf ya.
Paramızı verelim. Bundan biz alırız bir 300 lira yine. Oh tamam. Almışız. 100 lira almışız galiba. Saymıyorum ama. Bana biraz boş geldi ama. Araba inşallah çabuk patlamaz. Ya 100 lira alamadım. Bunlar para bıraktıktan sonra para arabaları biraz hızlanıyor. Dediğim gibi böyle oluyor. Kötü oluyor. Ses bonus 240 lira kazanmışız. Vay, tam bir enerjimiz dolmuş. Devam edelim. Bu arada hardcore'a başladık. Hardcore güzel. Arkadaşlarımız demiş. Bu arada kanalda aksaklıklar olabilir ileriki zamanlarda. Bir dahaki hafta pazar günü gelecek diye umuyorum. İnşallah pazar günü atabilirim. O da çok kendimi sıkıyorum nedense araba. Bak önüme kıracak. Kıracak dediğim gibi. Ya çok sert döndüm. Aa, para vereyim ya. Ay, benim 300 lirayı tamamlamam gerekiyor şimdi. Oradan sıkıntı çıkabilir. Hadi. 100 lirası tamamdır. Ama bunu 100 liraya verip vermediğini tam bilmiyorum ama İnşallah veriyordur ya. Abi ya. Çok zarardayız. Abi 5 lira zarardaymışız da. Yani zarar zarar. Bu arada en zorlandığım harita. Ama oyunda daha çok harita olsaydı daha güzel olurdu. Arabalar eklense daha güzel. Tır falan süreriz. Daha güzel olurdu. Traffic Racer da benziyor. Güzel. Ama bence Traffic Racer'ın grafikler daha güzel. Traffic Racer'ın grafikler ona gelse, özellikler ona gitse falan daha güzel olur. Şu manzarası hoş da grafikler de güzel olsa. Az önce dediğim gibi şey yaptım. Sağa kırdım mesela, araba sağ boştu. Yaptım. Ben şuradan arada ben şu arada çok üf ya kötü oldu. Vermeyeceğim bu ara. 1000 liralık enerji paketi alacağım. Bu arada size garajı göstereyim. Onu yayına yapmayı unuttum. Gördüğünüz gibi bu Audi Pickup Mustang ve bu bizim arabamız. Bir de başka arabalar var. Burada Porsche gelse dedim de sanki Porsche oyunda var olabilir. Giriş sesi de güzel. Bu araba var. Bu araba da hoşuma gidiyor. Ondan sonra bu var. Bu işte dediğim asıl araba bu. Bu süper araba. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.